Perde Satıcıları Muteks canlı yayınıyla karşınızda. Muteks sponsorluğunda on dokuz Haziran iki bin yirmi bir Cumartesi günü saat yirmi birde gerçekleştireceğimiz canlı yayınımızın değerli konukları Muteks'in beyin takımı olan Murat Tuncer ve Zeynep Tek. Muteks ailesinin sürpriz konuğu Konya'dan R S Perde Aksesuarlarının sahibi Ramazan Solak. Canlı yayınımızda sürpriz açıklamalar, Muteks'ten yeni haberler, Muteks'in bölgesel yaygınlaşmasına dair gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. on dokuz Haziran iki bin yirmi bir Cumartesi saat yirmi birde canlı yayınımızı kaçırmayın.